Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün hava rüzgarlı olduğu için Deep Pike'ın vibrasyon yemlerini kullanacağım. Yani şu gördüğünüz yemlerde biraz bir deneme yapacağım. Önce şunu deneyeceğim. Yavaş sarım. Ondan sonra yapmazsa şu Big Eye Minnow'ları deneyeceğim. Bakalım. Yani rüzgarlı olduğu için bunu seçtim. Başka bir sebebi yok. Gördüğünüz gibi aşağıda rüzgar var. Bu şekilde. Hemen bunu alıp ava geçiyorum. Tabi diğer yemleri de yanıma alıyorum. Arkadaşlar bu vibrasyon yemde üç tane delik var. Gördüğünüz gibi bunu ben en arkasına takıyorum. Şimdi göstereceğim. Şu şekilde. Yani kafa altta yüzecek ve daha çok vibrasyon yapacak. Daha çok titreşim uygulayacak. Arkadaşlar bu vibrasyon yemi değiştirip Big Eye Minnow'u takacağım.
Çünkü daha balık vibrasyonu yapmaya başlamadı. O yüzden şunu bırakıp şunu arkadaşlar Big Eye Minnow'u takıyorum. Bakın sahte bu. Mükemmel bir sahte. Bununla deneme yapacağım. Birazdan çünkü hava kararmaya yakın rüzgarın da duracağını düşünüyorum. Yani güneş batışa geçince. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bastı. Tabi hızlı sarıyorum yoksa buraya girecek. Bakın arkadaşlar, yakaladığım balık bu. Tabi bunu hiç incitmeden geri suya atmam gerekiyor. Yani geçen yürüyüşte lip gripimi de kopardım. Bunu geri suya bırakacağım. Bakın arkadaşlar. Yani bu balığı şöyle suya iade ettim. Bugün yakaladığım tüm balıkları suya iade edeceğim.
Kullandığım sahte bu biliyorsunuz. Big Eye Minnow. Aldım arkadaşlar. Bu boy bir kasna. Hiç lip grip'i bulaştırmıyorum. Çünkü geri yollayacaktım zaten. Lip grip biraz ağzına zarar veriyor. O yüzden salacağım balıklara lip grip'i takmıyorum. Aldım arkadaşlar. Uf, kurtuldu. Hobidaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Arkadan da yağmur geliyor gördüğünüz gibi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize teşekkür ederim.